Selam, iyi akşamlar. Yasal uyarı ekrandaydı. Umarım okumuşsunuzdur. Karlarınıza ortak nasıl değilsem zararlarınıza o şekilde ortak değilim. Kısacası bu. İndeks düşen trend hala devam ediyor. Büyük ihtimalle aylıklarda sekiz bin desteğimiz var. Haftalıklarımız sat verdi. Artık can sıkıcı noktalara geldik. Bu cuma kapanışı on bin üstünde yapmadıkça sıkıntı devam edecek. Buradan İnşallah döneriz diyelim ama aşağıdaki desteğimiz dokuz bin dört yüz dokuz bin yüz bandı, artık haftalıklara geçtik. Haftalıkları evet dokuz bin dört yüz hem Fibo desteğimiz hem iki yüz günlük or-, ortalamalar oradan geçiyor. Oraya da kırırsak haftalık elli günlük ortalamalar dokuz bin yüz doksan. dokuz bin dört yüz önemli destek. İnternet hızımız mı düşük? Niye böyle az geliyor? Evet. Burası bu şekil. Dolar bazlı da nerelere kadar inmişik? Evet, dolar bazlı da şurada bir pozitif uyumsuzluğu varmış. Yukarı attı. Tekrar bir aşağı düşme ihtimali olabilir. Burada da uyumsuzluk yapma olasılığı var. iki yüz altmış dokuz desteğimiz varmış. Burada hem Fibo desteğimiz hem de daha önce buralardan iğne yapıp yukarı kaldırdıkları bölüm. iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmiş dolar haftalıklara bir bakalım. Evet, haftalıklarında artık altındayız. Sata burada da geçmişik. Burada daha durum vahim. iki yüz altmış dokuz doları delersek iki yüz kırk beş do-, iki yüz kırk dolarlara kadar inmeye ihtimalimiz mümkün. Burada durum daha vahim. Dediğim gibi acilen on binden üstüne atması gerekiyor. Vadeliler. Short açanlar olursa haftalık cuma kapanışı on bir bin altı kapanışlar, on bir bin üç yüz altı kapanışlar. Short açanlar olursa elli günlük ortalama iğne atıp tekrar onları patlatmak için yukarı on bin üstüne atarsa normal, e, vadeli değil diğer taraf, insanlar belki orada bir miktar short atan çok açarsa patlatırlar. Orada long açanlar para kazanır. Bakalım durum ne olacak? Cuma günü ya da haftaya Cuma günü tam anlamıyla şekillenecek.
V I X yukarı çıkmışık. Yine eksi on yapmış. Evet. V I X güçleniyor. yirmi elli kesişimde geldi. Silver'ını yaptı. Zaten burada hastalık vardı. Hastalık şiddetlenirse ya da bir savaş haberiyle daha da güç kazanır mı? Haftalıklar şu an pozitif. Günlükler o şey aynen o şekilde haftalıklar pozitifleşiyor. Aylıklarda vallahi V I X on dokuz yirminin üstünde aylıklarda bu ay kapanışı değil de bir dahaki ay kapanışı daha da sanki çok büyük bir haber gelecek gibi. Şurada aylık uyumsuzluk var. Alı çevirecek ilk kez. Daha önce nerede gördük onu? Şurada yaptığında, yukarı vurduğunda iki bin on beşte o şey, aynı şekilde var. iki bin on sekizde var. Bir de şurada pandemi zamanları yapmış bir de. Bakalım ne olacak? Sanki ee, bir haber gelecek. Tekrar can sıkıncı bir şeyler olacak gibi geliyor. Şu anlık bu taraf yukarı çıkacak gibi birkaç aya belli eder. Sanki birkaç ay içinde haftalıklar yalnız pozitifleşiyor. Haftalıkların durumu iyi. Short açacaklar için burayı takip edebilirler. Altın şu an hala pozitifliği koruyor. Valla altın şuradan almış olanlar için bin dokuz yüz bandı daha önce söylemiştik. iki bin üç yüz yetmiş artık üç yüz doksanlara kadar çıktı. Şuraya iki bin üç yüz ellilere delmedikçe ben e, devam ederdim. Yukarıda iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz elli direnci var. Orada yine bir karar verirsiniz. Hızlı çıkar bir iğne atar. Haftalık kırmızı mum kar realize gerektirebilir. Evet, bu e, altına göre aşağıda, hala aşağıda. Yukarıda otuz yedi direnci, oraya da geçerse daha önceki zirvesi var. elli dolarlar beklentimiz dahilinde. Ama dediğim gibi bu altından bayağı geride kaldı. Bunun için söyledik zaten, dolar için beklentimizi söyledik. Şu an baskılıyorlar. Eğer e, buradaki artış dolar bazında bizde bir ucuzluk hikayesi yaratır. Bu çıkmadıkça biraz e, yataya ya da düşüş trendinde gideceğiz gibi gözüküyor. Şurada şişkinlik var dolarda. Daha önce hisselerde bu e, görüldüğü zaman yirmi günlük ortalamayı kırdığında sert düşüşler oluyor ama Bu Merkez Bankası'ndaki dolar rezerviyle alakalı. Şurada haftalık Fisher yukarı kırdığı zaman hızlı hareketler yukarı doğru gelir. otuz üç liranın altına düşmedikçe dolar çok güçlü. Hmm, Nasdaq sat vermiş. Dow Jones biraz daha iyi. Nasdaq'a baktık. Çin kötü. DAX nazaran daha iyi. Mesela do, e, Brent düşüyor. <clears throat> doksan dolardayken de aynı paralara alıyorduk. Şu an yetmiş iki dolarda aynı paralara yakıt koyuyoruz. Buradaki düşüş bize pek yansıyor mu derseniz yorum size ait. B T C haftalık satını verdi. elli günlük elli dört binden destek almış. elli dört binin altında birkaç hafta kalış yirmi elli kesişim gelirse daha önceki şuradaki yaptığı hareketi kırk üç bin dolardan on altı bin dolara inmişti. yirmi elli kesişim geldi. elli iki binin altında kapanışlar üç dört hafta kapanış sat getirir. otuz altı bin iki yüz haftalık ortama kırk bir kırk iki bin desteği var. Fibo desteği otuz altı bin yedi yüzü delirse artık şuradaki bir kanal boyu şuraya getirme imkanı var. Burada haftalık uyumsuzluklar yapar. Haftalık al verdiğinde tekrar bakılabilir. Buraya kırırsa, buraya indirirlerse şaşırmayacağız. Çünkü daha önce bu sert hareketleri yapıyor. on yıllık vadeliler durum iyi değil. Borsa düşüşü var. Cante Cante ne zaman ekleyeceğiz derseniz ben aylığı bekliyorum. Aylık Fisher pozitif uyumsuzluk bekliyorum. Daha önce hangi hisselerde görmüştük bir bakalım. Nugyo. Bakalım yapmış mı? Aylık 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 uyumsuzluk arıyoruz. Evet. Daha önce aylık uyumsuzlukları yaptığı yer burası. İlk kez al verdi. Bekletti. Çok bir şey çıktı mı? Daha sert düşüşler oldu. Burada kötü haber geldi. Büyük ihtimalle daha önce çalıştığı band burasıymış. Aylık uyumsuzluk Fisher kaldırdı. Ya burada ilk alımını yapılabilir ya da haftalık al geldiğinde alınabilir. Hani şunları yakalamak istiyorsanız aylık uyumsuzluklar genelde çalışıyor. Aynısını burada yaptı. otuz üç kuruş yedi yüz otuz iki gün yüzde üç yüz. Burada biraz fazla yapmış. Başka başka hangi hisselerde görebiliriz? Bu tarz biraz daha ağır hisselere bakalım.
Kerevit. Evet, Kerevit taş aylık uyumsuzluk arayalım. Benim ilk gördüğüm yer burası. Haftalık al veriyor. Biraz bekletti mi? Evet, bekletiyor. İğnenin şu kısmı ucuzluk hikayesi bayağı bir beklettikten sonra yukarı çıkıyor. Toplaması uzun sürmüş. Başka nerede var? Şurada var. Aylık uzun, haftalık al yirmi elli kesişim giriyor. Burada da biraz bekletmiş. Karlar verilmiş ama biraz sabırlı olunması gerekiyor. Aynı şekil aylık uyumsuzluk, bunu çizmiştim. Kırılım dört elli dokuzda al verdi. iki yüz yetmiş gün yüzde iki yüz doksan. Yani bu karları alabilmek için biraz bir, hani bir ekleme yapılabilecekse şöyle bir Fisher aylık uyumsuzlukta şey yakalarsak yaparız diye düşünenler olabilir. Şimdi ben yaptığımı yapmadığımı söylemeyeyim. Yatırım tavsiyesi değil. İsteyen Fisher'la destek atabilir. İsteyen haftalık ortalama üstüne attım mı maliyet düşürüp maliyete geldiğinde en azından sonra ekleme yaptıktan çıkar. Biraz nakit ederler. Maliyet aşağı çekmiş olur. Ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Etiyat aylık uyumsuzluk kaldırdı, aldın, yukarı attı. Esas toplama şeyini aslında burada giriyorlar. Yukarı kaldırıyorlar. Bir e, sert düşüş. Burada büyük ihtimalle lotlar sayılıyor. Böyle daha küçük hisselerde bunu uyguluyorlar genelde. Lotlar sayılıyor. Sonra aşağı çekiyorlar tahtayı. Bıktırma, bezdirme dönemi yedi yüz elli gün. Hisseler toplandıktan sonra dışarıda çok az hisse kalır ya da nasıl bir şey yapıyorlarsa ondan sonra kırk dokuz kuruştan kaldırdıklarında hisse yirmi lira. Dip çalıştığı yer. otuz sekiz kat üç bin gün. Kimse beklemez bu kadar tabii ki. O kadar beklemeseniz de şu kadar beklersiniz. dört yüz gün, dört yüz elli gün, yüzde iki yüz otuz.
Işık Plastik Gezinomi kırk yedi lira oldu. Işık Plastik, evet. Şu an Işık Plastik'in durumu iyi. on iki yirminin aşağısına salmadıkça şu katlamaya gidebilir. İzlemek gerekiyor. Şu an pozitiflik var mı derseniz evet. Gezinomi haftalık bir kere al verdi. Günlükler güzel kar vermişti. Haftalık hala pozitif. Trend dibi döndü, yukarı vurdu. Trend dibi döndü, yukarı vurdu. Trend dibi döndü, yukarı vurdu. Artık ne yapacağınızı biliyorsunuz. Buraya kırsa katlama ya da Fibo düzeltiriz, ona göre gidilebilir. Şu an pozitif mi dersiniz? Evet. otuz yedi seksenin aşağısına, hatta otuz sekiz aşağısına salmadıkça devam, ben olsam en azından ederdim. Netaş. Ege Gübre, D Z G, bu da uzun zaman bekletti. G O'lar genelde faiz indirimleriyle beraber hızlanıyorlar. bir, iki, üç vurdu, kırdı, geçti. Bu boy kadar, daha önceki çıkış yaptığı boy kadar gitme ihtimali olabiliyor genelde. Daha büyük formasyona bakıldığında şurada pandemiden bir sap çizilebilir. Buraya kırdıktan sonra bu boy kadar gitme ihtimali neden olmasın. Atlantis'e bakalım. Atlantis'e bayağıdır bakmıyoruz. Evet, kırılım gördü. Toplamaya iğne attı yukarı. Sanki şu an yirmi haftalıklardan destek almış. Bugün de zaten burası da mı değişti?
Eskar dört yüz sekiz lira oldu. seksen sekiz liraydı. Bu hisseyi söylediğimi çok iyi hatırlıyorum. Trend bir haftalık ilk kez döndü. seksen civarıydı. dört yüz sekiz lira olmuş. Sahiplerine bakın derim. Sahipleri genelde yabancıların olduğu hisseler bu şekilde yukarı doğru atıyorlar. Merko pozitif. Şu Ahkaz'a bir bakalım. Akçansa Kopol. Evet, Kopol bekleyen varsa daha önce döndü. Haftalık pozitif gelmiş. yirmi elli kesim gelecek. Kopol. Koza Polyester Sanayi bakılabilir. Bu da bayağı bekletti. kırk sekiz otuzun üstüne kaldığı sürece pozitiflik var. elli üç doksana geçerse altmış otuz kıza da uzun da çanak tamamlamak. Şöyle bir çanak kulp yapabilir. Burada bir silkeleyebilir. Ondan sonra yukarı bir altı yüz on sekize gitme ihtimali var. Kırmızı sert var. Kar de üstünde seksen birin üstüne bakarsınız. Stop olacağınız yer kırk yedi altı kapanışlara dikkat edin. Kopol. Fena değil. Buna benzer bir görüntü var. Porles söylemiştik. Devam ediyor şu an. Evet, Kopol de o tarz bir hareket yapabilir. Kopol polyester sanayi, e, tekstil şu an dolardan dolayı pek işlek değil ama o taraf, ama şu an kırk sekiz üstüne kaldığı sürece pozitif elli üç doksanı geçerse da altmış otuz, altmış dokuz kırk seksen bir. Bakalım çanağı tamamlayacak mı? kırk yedi altı kapanışlar haftalık stop koyabilir. Ben en azından e, stopumu kırk yedi altı kapanışlara buraya işaretleyeyim. Koyardım. Ana hedefim çanağı tamamlamak. Çanağı tamamlayıp seksen birin üstüne attı, atarsa haftalık seksen bir üstü kaldıkça devam edelim. Ama sert kırmızı bar aşağı iğne attı haftalık kapanış kâr elinize getirebilir. Burada bir kulp atma olasılığı olur. Bakalım görelim, izleyelim. Bunlar hemen olan şeyler değil. Haftalıklar en az üç ay, beş ay, sekiz ay sürüyor. Zaman önemli. Bakalım göreceğiz. Evet, milli maç var. Bugünlük bu kadar yeter. Tekrar müsait olunca açarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.